Her zaman sakin, inanılmaz derecede nazik ve çatışmalardan kaçınan birini gördüğünüzde dikkatli olun. Bu kişi her şeyi fark eder. Sessiz kalır çünkü sinirlenirse can yakacağını bilir. Her şeyi içinde tutar, sakin kalmayı tercih eder. Ama günü geldiğinde patlarsa gerçek bir fırtına olur ve o öfkeyi tetikleyen kişi bedelini öder. Herkesin bir sınırı vardır ve onlar için bu sınır çoğu insandan daha yüksektir. Ancak bu sınır aşıldığında bir süper fırtınaya hazırlıklı olun. Bu yüzden onları saygıyla karşılamak önemlidir. Sessizliklerini zayıflıkla karıştırmayın. Her sakin gülüşün ardında şaşırtıcı bir kuvvet ve kararlılık vardır. Sakinliğin içinde bir direnç hazinesi yatar. Sakin olanlara dikkat edin. Dikkat et bağırsağa. Çünkü içlerinde bir fırtınayı barındırırlar. Eğer bizi takip etmiyorsanız muhtemelen bir daha bizi göremeyeceksiniz.